Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, evimin ön tarafındaki bahçedeyim. Bu tarafta kar yok. Evimin arkasında ama halen kar var. Bakın karşıdaki dağlarda da karlar erimedi henüz. Fakat gidiyor, yavaş yavaş gidiyor. Bugün hava çok güzel. Ben ee, burası dayımın kızının bahçesi. Ee, geçen akşam otururken bana e, Akdeniz marulu var ya, şu kırmızı kıvırcık marul. Ondan marul fidesi bulduğunu söyledi. Buraya dikmiş. Ee, ben de şimdi ondan bakacağım. Bir tane iki tane alacağım. Ee, götürüp bahçeme dikip tohum olmasını bekleyeceğim. Tohum yapacağım ondan arkadaşlar. Evet, görüyorum karşıda. Buraya ne ekmiş? Buraya ne ekmişse bitmemiş diyecektim ama küçük küçük bir tane bir tane ıspanakları çıkmış. Evet evet, ıspanak. Ispanak ekmiş. Bakın kardan sonra marullar yere yapışmış. Lahanalar çiçeklerini açmış. Evet, biz gelelim kırmızı marulumuzun yanına. Oy severim. Bakın onlara. Bakın. Kardan etkilenmişler tabii ki. E, yanındakiler de kıvırcık marul. Ondan da bir tane, bundan da bir tane alıp götürüp kendi bahçeme dikeceğim arkadaşlar. Şuradakini alayım. Çok bir aradakini almayayım. Şöyle kopar mı acaba? Kopar mı? Şurada bir çubuk buldum onunla. Şöyle yapayım koparmadan. Onu alayım. Harika. Tohum yaparım. Şu küçüğü de alsam tutar mı? Şunu da alayım. Bu ikisini götürüp hemen dikeceğim. Evet arkadaşlar. Buradaki şu güzel kıvırcıklardan da bir tane almak istiyorum. Tohum yapayım yine. Tohum olsun diye. İnşallah becerebilirim. Şunu aldım. Şöyle toprağıyla birlikte onu aldım. Diğer kıvırcıklarla yerim sizi. Allah'ım, toprağa düştü. Şöyle. Bakın onlara.
Bakın onlara arkadaşlar. Ay maşallah, severim sizi vereni ben. Hemen ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradan bir tane kara lahana yaprağı alacağım. Şöyle kopartacağım. Marullarımı ona bırakacağım. Şöyle. Toprağa dökülmesin diye. Böylece hadi gidelim bunları dikelim arkadaşlar. Ay çok güzel. Bakın sedefler açmaya başlamış. Geldim bahçeye arkadaşlar. Nereye dikelim bunu? Şuradaki soğanların, marulların yanına bir yere. Güzel bir yere. Oradan kaybolmayacağı bir yere. Şu kütüğün önündeki boşluğa dikmek istiyorum. Niye? Basılmasın, ezilmesin diye. Hemen şuraya dikeyim onları. Orayı kazdım arkadaşlar. Şöyle oraya hemen bırakacağım onları. İnşallah büyürler. Ben onları azıcık büyüyünce gübre de koyarım. Ee, burada el ayak altında da olmaz. Basılmaz, çiğnenmez. Hiçbir şey olmaz inşallah. Ee, şuraya da bunu dikeyim. Evet. Toprak ıslak ya, bunlar tutar, çok güzel tutarlar. Şuraya da diğerini. <laughs> Bakın çok mu yakın oldu birbirine? Biraz daha uzağa mı dikseydim? Şöyle. Evet. Dibini de sıkıştırdım. Toprakla buluşturdum onları.
Çok güzel oldu. Burada yine vardı ee, şeyler, marullar. Onlar karın etkisiyle yapışmışlar yere. Büyüsünler bakalım. Bakın bezelyeler karın etkisiyle hepsi tabii ki yönünü aşağıya çevirmişler. Kırılmadıysa bunlar kalkar, hala kar var burada. Bunlar kendileri yukarıya doğru dönsünler. Ben dokunup da kırmayayım. Bakın şu kırılmış. Şu kendiliğinden kırılmıştı zaten. Bu naylon örtüyü sökeceğim arkadaşlar. Artık daha işlevini görmüyor. İyice kardan kıştan etkilendi. Ee, ben onu şimdi söküp orayı açığa çıkartacağım. Şöyle bakın, kaldırdım. Örtülerinin naylonları. Eski naylonlar ama yine de onları katladım, bağladım. Evin altına götüreceğim. Belki bir daha lazım olur. Elimizde bulunsun. Şöyle orayı kaldırdım, temizledim. Şimdi bu marullar karda kalktı ya, güzelleşirler artık. Yengemden almam, kendi marullarım büyür. İçlerini temizleyeceğim, azıcık hava açsın. Yani henüz gördüğünüz gibi kar var. Soğuk güneş var ama bu karlar gitsin. Ondan sonra buraları temizleyeceğim. Şurada bir ot görüyorum. He, tarlalardaki kötü otmuş. Oraya kereviz ekmiştim zamanında. Acaba kereviz mi çıktı diye baktım ama maalesef değil. E, bu turpları da sökeceğim. Yapraklarını karışık kavurmaya katarım. Ot toplayınca orayı derleyeceğim, temizleyeceğim işte. Bir şeyler yapmak için. Aa, vay be, turp kök tutmuş. Bu neydi şimdi? Tam gidecekleri sırada. Bakın. Söküp bir bakalım. Şöyle. Gerçekten kökleri var mı? Yok. Ancak yaprakları, e, sapları. Oo. Yusuf bakar mısın? Turpa. <laughs> Güzel. Bunun yok. Hepsini sökeyim elimdeymişken. Onun yapraklarını alacağım. Ee, yine ot da toplayacağım yanına madem söktüm.
Bakalım. Bunun yok. Şunlara bakalım. Bunun da yok. Bunun da yok. Bunların yok. O kenardakilerin olmuş. Nasıl olduysa bunlar da yok. Bakın şunda da olabilir. Yok, onda da yok. Onların şimdi ben şurada dursun. Yapraklarını alayım. Elimi şurada bir temizleyeyim önce karla. Sarımsaklarım da yere yatmış. Onların da içinin temizlenmesi lazım. Sarımsaklar pırasa gibi aynı. <laughs> Kocaman kocaman. He. Yarın ıspanak yapacağım arkadaşlar. Ispanak yemeği bakın. Ee, ıspanaklar çok güzel büyümüşler. Ee, onlar şimdi yarına kadar kendine gelir, yükselir. Onları toplayacağım. Şöyle lahanaların çiçeklerinden, kartlaşmadan biraz toplayalım. Kar bunları perme perişan etmiş. O tarafa bu tarafa yatırmış. Geçen seferki topladığım azdı ya, o da duruyor. Dolaba koymuştum, buzdolabına. Bunlarla birlikte akşama güzel bir kavurması, bol soğanlı. Ayrıca kızartması da oluyor arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, ki geçen videomda da göstermiştim. Bilmeyen de bayağı çıkmıştı bunun e, çiçeklerinin yenildiğini. Tazeyken. Tazeyken yiyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli. Çok lezzetli oluyor. Tohum bırakmayacaklarımızı tabii ki. Tohumluklarımızı yemiyoruz. Onlar büyüsün, o zaman toplarım. Şu kara hindibanın yapraklarını da hemen almak istiyorum arkadaşlar. Ay çok güzeller. Bu da büyümüş, bakın şu. Onu da aldım. Şurada da var. Bunu da alayım.